Derede bir kurbağa oturmuş bir yaprağa. Birden yağmur yağıyor, kurbağa zıplıyor toprağa. Yağmur, yağ yağmur yağ, dağ bağ yağ, buğdaya, tarlaya, bastığım toprağa, söğüt yaprağına, iğde ağacına, dağın eteğine, yağ yağmur yağ, tüm doğaya yağ. Doğan, Doğan soğuk su içtiği için boğazı ağrıdı. Doktora götürdüler. Doktor boğazına baktı. Ciğerlerini, göğsünü dinledi. Soğuk algınlığı olduğunu söyledi. İlaçlarını içmezsen ayağa kalkamazsın dedi. Ağrı kesici verdi. Doğan bir sürü ilaç içti. Doğan sağlığına dikkat etti. Sağlık öğüdü. Sağlığının değerini bil. Her şeyin Başı sağlık. Dinlersen öğüdümü, kaçar senden hastalık. Üç öğün yemek ye, yemeği soğutma, çiğne. Sakın ağzında bekletme. Beğenmesen de biraz ye. Ağızdan ağza su içme. Kimsenin bardağından içme. İğneden sakın korkma. Aşını ol mutlaka. Bağırıp boğazını ağrıtma. Çok ağır işler yapma. Terli iken soğuk su içme. Sağlık öğüdümü dinle. Değirmen. Öğleye doğru ağabeyimin yanına değirmene uğradım. Buğday, yoğurt, iğde götürdüm. Yüküm çok ağırdı. Annem buğday çuvalının ağzını sıkı sıkı bağlamış, düğüm atmış. Ağzını açmaya bayağı uğraştık. Değirmen buğdayın hepsini öğüttü, un haline getirdi. Öğütülen unu aldım, aşağı yoldan köye doğru yola çıktım. Öğretmenim, okumayı, yazmayı, doğru kalem tutmayı, güzel yazı yazmayı öğretmenim Öğretti. Büyüğümü saymayı, küçüğümü korumayı, iyiliği, güzelliği öğretmenim öğretti. Okumayı öğrettin, yazmayı öğrettin, emeğini ödeyemem benim güzel öğretmenim. Böğürtlen. Yiğit ile Oğuz dağa gittiler. Dağın eteğinden ağır ağır çıktılar. Yağmur sonrası toprağın kokusu mis gibiydi. Söğüt, iğde, çağla ağaçları çok güzeldi. Yağız dağ çileği, dağ eriği ve böğürtlen gördü. Oğuz'u çağırdı. Oğuz böğürtleni koparıp çiğnedi. Ağzında dağıldı. Çok beğendi. Yiğit'ten çok yararlı olduğunu öğrendi.
Haydi şimdi birlikte bir kez daha okuyalım.
Derede bir kurbağa oturmuş bir yaprağa. Birden yağmur yağıyor, kurbağa zıplıyor toprağa. Yağmur, yağ yağmur yağ, dağ bağ yağ, buğdaya, tarlaya, bastığım toprağa, söğüt yaprağına, İğde ağacına, dağın eteğine. Yağ yağmur yağ, tüm doğaya yağ. Doğan, Doğan soğuk su içtiği için boğazı ağrıdı. Doktora götürdüler. Doktor boğazına baktı. Ciğerlerini, göğsünü dinledi. Soğuk algınlığı olduğunu söyledi. İlaçlarını içmezsen ayağa kalkamazsın dedi. Ağrı kesici verdi. Doğan bir sürü ilaç içti. Doğan sağlığına dikkat etti. Sağlık öğüdü. Sağlığının değerini bil. Her şeyin başı sağlık. Dinlersen öğüdümü, kaçar senden hastalık. 3 öğün yemek ye. Yemeği soğutma, çiğne. Sakın ağzında bekletme. Beğenmesen de biraz ye. Ağızdan ağza su içme. Kimsenin bardağından içme. İğneden sakın korkma. Aşını ol mutlaka. Bağırıp boğazını ağrıtma. Çok ağır işler yapma. Terli iken soğuk su içme. Sağlık öğüdümü dinle.
Değirmen. Öğleye doğru ağabeyimin yanına değirmene uğradım. Buğday, yoğurt, iğde götürdüm. Yüküm çok ağırdı. Annem buğday çuvalının ağzını sıkı sıkı bağlamış, düğüm atmış. Ağzını açmaya bayağı uğraştık. Değirmen buğdayın hepsini öğüttü, un haline getirdi. Öğütülen unu aldım, aşağı yoldan köye doğru yola çıktım. Öğretmenim okumayı, yazmayı, doğru kalem tutmayı, güzel yazı yazmayı öğretmenim öğretti. Büyüğümü saymayı, küçüğümü korumayı, iyiliği, güzelliği öğretmenim öğretti. Okumayı öğrettin, yazmayı öğrettin, emeğini ödeyemem benim güzel öğretmenim. Böğürtlen. Yiğit ile Oğuz dağa gittiler. Dağın eteğinden ağır ağır çıktılar. Yağmur sonrası Toprağın kokusu mis gibiydi. Söğüt, iğde, çağla ağaçları çok güzeldi. Yağız dağ çileği, dağ eriği ve böğürtlen gördü. Oğuz'u çağırdı. Oğuz böğürtleni koparıp çiğnedi. Ağzında dağıldı. Çok beğendi. Yiğit'ten çok yararlı olduğunu öğrendi.